Merhabalar dostlar, yirmi yedi Ekim iki bin yirmi beş arkadaşlar, bir hisse yarın tekrar taban olabilir. Bir hisse de yarın tekrar taban olma ihtimali var. Bunları özellikle hatırlatalım arkadaşlar. Tabi bunları kimler görüyor? Aşağıdaki katıl butonundan destek üç ve üzeri paketleri üye olan arkadaşlarımız arkadaşlar bunu görebiliyor. Aynı zamanda profilden, abonelik kısmından abone olan arkadaşlar da bunları görme şansına sahip olabiliyor. Şimdi bakın kapanışta arkadaşlar taban ve tavanda beklenen adetlere baktığımız zaman S M R V A'nın tabanda beş yüz elli iki bin adet, SkyLP'nin üç yüz yirmi üç bin adet, Esen'in de iki milyon adet tabanda bekleyen lotu var. Tabi bunlar yarın silinebilir arkadaşlar, onu da söyleyelim. Kredi faktörüne baktığımız zaman altı yüz elli dört bin, Hedef G S altı yüz yirmi dokuz bin, A T S Y H yetmiş sekiz bin, Burçin'in arkadaşlar bir milyon üç yüz bin, Papil altı milyon iki yüz, Dünya Holding yüz yetmiş bir bin, Dobur bin beş yüz, Burro iki yüz iki bin, C O M dört yüz kırk üç bin, Ufuk bin adet, Ege Gayrimenkul beş yüz altı bin, Tektu iki milyon yedi yüz seksen bin, Lidya Holding beş yüz doksan bin, İzinvest yirmi dokuz bin, Magen yedi milyon yedi yüz bin, Pisit üç yüz kırk yedi bin, Dogup elli yedi bin ve K G O'nda iki milyon dokuz yüz yetmiş üç bin kapanışta bekleyen adetleri var. Eğer bu adetler arkadaşlar yarın devam edecekse dediğimiz gibi bir hissemiz yarın tekrar taban olabilir, bir hissemiz de yarın tekrar tavan olabilir diyelim. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.